Bildi, Hak'tan nida geldi, Hakka hak dedi, Hakka hak dedi. Şah Hatayi senindir ferman, senindir ferman.
Bereketin, kolaylaştırıcılığın, iyiliğin ve merhametin sembolü olan Hızır ayımız mübarek olsun. Hızır insanların en zor günlerinde onlara el uzatandır. Hızır bizim inancımız, ikrarımızdır. Onun için her biri Hızır'ı farklı yer ve zamanda görür. Birbirimize Hızır olalım, olalım ki yanımızda bulunsun. Hızır ol, yanında bulasın öğretisi inancımızın önemli bir ilkesidir. Çünkü o hem sana veren hem de seni sınamak için isteyendir. Bazen fakir bir kılığında, bazen de vezir kılığında nail olur. Hızır orucunun amacı en zor zamanlarda birlik olup insanların arasında dayanışmanın pekişmesini sağlamaktır.
Hızır lokmalarının barışa, kardeşliğe, özgürlüğe, eşitliğe, yeni bir yaşama vesile olmasını diliyorum. Değerli canlar, Alevi toplumunun birliğinin, dirliğinin, beraberliğinin, o paylaşımcı, komünel değerlerinin, dayanışmacı kültürünün her zamankinden daha fazla yaşamsal olduğu, her zamankinden daha fazla birliğe, beraberliğe ihtiyaç duyduğumuz günlerden geçiyoruz. Görüyoruz, Türkiye her gün karanlığa doğru sürükleniyor, felakete doğru sürükleniyor, aslında faşizmin dehlizlerine doğru sürükleniyor. Yanı başımızda Suriye'de Aleviler kıyımdan geçiriliyor. Mezhepçi politikalar, nefret söylemleri her geçen gün devam ediyor. Bu yaratılan korku imparatorluğuna karşı Alevi toplumunun paylaşımcı, dayanışmacı birlikteliğini slogandan öteye taşımakla yükümlüyüz. O birliği, o beraberliği, o dirliği barış için, demokrasi için, eşitlik için hep birlikte kuracağız değerli dostlar.
Hızır lokması sadece bir ikram değil, bereketin, paylaşmanın, umudun simgesidir. Hızır zor zamanlarda, zor günlerde darda kalanın, zorda kalanın yanındadır her zaman.
Silsile-i zeheb halkasının uluları, edep ve temkin sofrasının efendileri, gizli ve açık hazinelerin sahipleri, bütün evliyaların, enbiyaların, ocak pirlerinin ve dervişlerin himmeti siz cümle canların üzerinde hazır ve nazır olsun.
Her derde çare bir hal sundu Kadir hünkâra keremini sanır oğlu Hacı Bektaş bir hal sundu.
Ya Tahsin, polislere.
İsteğim dileğim var Hacı Bektaş, İndim eşiğine yüzümü sürdüm, kusurum gün.